Teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Buharkent Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Erol'u mikrofonu davet ediyoruz.
Evet, Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Muhtarlarım, sivil toplum kuruluşlarının değerli üyeleri, başkanları, siyasi partilerimizin değerli başkanları, yöneticileri, değerli Buharkentliler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, 15 Temmuz Türkiye için en kara gecelerden bir tanesiydi. Üniforma giymiş teröristler Türkiye'de darbe yapmak istediler. Ne yaptılar? Tanklarla birlikte insanların üzerine çıktılar, insanların üzerine yürüdüler, namlularını insanlara çevirdiler. Bunların hedefi neydi? Bunların hedefi Türkiye'nin istiklali, istikbali, vatan, millet, demokrasi, milli irade. Ancak hesap edemedikleri bazı şeyler vardı. Bunlar halkı hesap edemediler. Artık eski Türkiye yok. Bu millet bunlara geçit vermez artık. Çünkü artık burada Türkiye'de milli irade üzerinde hiçbir güç kalmamıştır. Bunlar neyi hesap edemediler? Başkomutanımızı, Cumhurbaşkanımızı hesap edemediler. Verdiği talimatla insanların sokağa döküleceğini hesap edemediler. Bir söz yetti. Çok şükür yetti. İnsanlar sorgulamadan hemen sokağa çıktılar. Caddeleri işgal ettiler. Havaalanlarını işgal ettiler. Meydanları işgal ettiler. Milli iradesine sahip çıktılar. Ülkesine sahip çıktılar. Vatanına, milletine, bayrağına, istiklaline ve istikbaline sahip çıktılar. Böyle bir milletin evladı olmaktan ben gurur duyuyorum. Evet, sadece millet değil. Ordumuz temiz bir ordu, peygamber ocağı olan bir ordu. Şu anki ordumuz zaten öyle. Önceden de öyleydi. Milletimizle birlikte ordumuz. Ordumuzun yanında polisimiz. Allah onlardan razı olsun. Ben öncelikle bu mücadeleye katılan, en azından meydanlara çıkan herkesten Allah razı olsun diyorum. Şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Bazı ülkelerin ordularını sayarlar, işte Çin şu kadar milyon, bilmem şu şu kadar milyon. Bizim ordumuz ne kadar biliyor musunuz? Bizim ordumuz 78 milyon. 78 milyon.
Evet, o gün 78 milyon sokağa çıktı veya gönlü sokaktaydı. Bunlar kimlerdi? Bunlar sağcısıydı, solcusuydu, ülkücüsüydü, kadındı, erkekti, yaşlıydı, çocuktu. Herkes sokaklarda iradesine sahip çıkmaya çalıştı. Dolayısıyla bizim ordumuz 78 milyon ordu. Ve darbeye dur dedi. Darbeyi engelledi. Bu Fethullahçı terör örgütünün, paralel ihanet çetesinin gerçekleştirmek istediği darbeyi önledi. Bir abimiz güzel bir laf etmişti. Onu ben burada tekrar etmek istiyorum. Milli iradesine sahip çıktığı için bu halk. Adnan Menderes hemşerimiz, demokrasi şehidimiz, merhum Adnan Menderes zamanında belki hakkını helal etmediyse artık hakkını helal etmiştir, değil mi? Çünkü milli iradeye bu millet sahip çıktı, artık hakkını helal etmiştir. Evet, bu bir destandır. Gerçekten bir destandır. Dünya tarihi mutlaka bunu yazacaktır. Bir örnek gösterildiği zaman mutlaka Türkiye gösterilecektir, değil mi? Bizim çok destan yazdık biz. Çok destana imza attı bu millet. Bu şanlı millet, bu kahraman millet. Ne? Çanakkale Zaferi, Kurtuluş Savaşı, bu en az onun kadar büyük bir destandır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Ha, Türkiye tek yürek oldu, tek ses oldu. Bundan dolayı böyle bir zafer kazanıldı, böyle bir destan yazıldı. Ben burada siyasi partilerimizin tüm yöneticilerine, başkanlarına teşekkür ediyorum. Çünkü ortak bir duruş sergilediler. Aynı şekilde sivil toplum kuruluşlarımızın tamamına ben yine şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten tek ses, tek yürek oldular. Darbeye karşı ortak bir duruş sergilediler. Medyaya da yine teşekkür ediyorum ben. Gerçekten o gün baktığınızda hepsi aynı şeyi söylüyordu. Hepsi darbeye karşı olduklarını ifade ediyorlardı. Biz o gün burada 1 gibi, saat 2 gibi anons yaptırdık. Her yerde bu emri aldıktan sonra insanlar sokağa çıktı. Biz de sokağa çıkması hususunda insanlarımıza bir çağrı yaptık. Allah sizlerden razı olsun. En az bu kadar kalabalık, daha fazlası belki de o gün gece 2'de, 3'te çocuklarla birlikte, yaşlılarla birlikte herkes buradaydı. Niye buradaydı? Milli iradeye sahip çıkmak üzere buradaydı. İstiklaline, istikbaline sahip çıkmak üzere buradaydı. Ben yine hepinizden Allah razı olsun diliyorum.
Evet, bu olay bir siyasi olay değildir. Siyasi malzeme edilecek bir olay değildir. Siyasi malzeme arama isteyenler başka konularda arasınlar. Gerçekten bu Türkiye meselesidir. Bunun altını özellikle çizmemiz lazım. Burada da olduğu gibi sağ olun herkes burada. Bütün siyasi partiler de burada. Allah razı olsun, kimse de bunu siyasi bir mesele olarak görmedi. Bu da çok önemliydi zaten. Evet. Ben aynı zamanda şunu da ifade etmek zorundayım. Bu mücadele darbe süreci olarak önlendi, bitti belki orada ama gerçek anlamda mücadele bitmedi. Mücadele daha yeni başlıyor. Gerçekten bunların ne türden bir terör örgütü oldukları net bir şekilde ortaya çıktı. Nasıl bütün kurumlara, bütün devletlere sızdıkları net bir şekilde ortaya çıktı. Bundan sonra hepimize görev düşüyor. Bu şu ana kadar yapıldığı üzere, herkes görev üstlendiği üzere, demokrasiye sahip çıktığı şekliyle, milli iradeye sahip çıktığı şekliyle bundan sonra da herkes üzerine düşeni yapmak zorunda ve bu Fethullahçı terör örgütünün, terör örgütü üyelerinin her alandan kazınması, kökünün kazınması için elinden geleni yapmak zorunda. Ben buna hazırım. Siz de hazır mısınız? Evet, şimdi olduğu gibi işte bu darbe süreci belki hayırlara vesile oldu. Birlik ve beraberliğimizi sağladı. Allah birlik ve beraberliğimizi daim kılsın inşallah. Bu birlik ve beraberlik bizde olduğu sürece bu bayrak inmeyecek, bu ezan dinmeyecek, vatan bölünmeyecek inşallah. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. İyi akşamlar. Sağ olun, var olun.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü. Şimdi